Ya uykuya da dalamıyorum. Ben biraz gideyim televizyon izleyeyim ya.
Ya fakir sus ya.
Heh. Tamam ya, az televizyon izleyeceğim. Gideyim de birazcık şurada televizyon izleyeyim. Hop, oturdum, açalım bakalım televizyonumuz ne varmış.
Evet gençler, bir habere hoş geldiniz. Şimdi bu haberde Squid Game tsunamisi geldiği görülüyordur. Haberiniz olsun, evden çıkmayın.
Ulu, herkese haber vermem lazım. Alo. Herkes uyansın, uyanın lan, uyanın lan.
Ya
Abiş kalk, kalk,
Ne oluyor ya?
fakir şu müziği kapat oğlum
kalk, kalk,
Allah!
ya. Kulağım ağrıdı lan, müziği kapat.
Kalk oğlum, kalk. Kalk, kalk.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor lan?
Herkes toplansın. Acil durum, acil durum, acil durum, acil durum, acil durum.
Ne oluyor ya?
Squid
Bir
Dur bağırma.
Game tsunamisi geliyor.
sakin ol, bir sakin ol. Sabah sabah dur.
Lan ne acil durum oğlum, manyak mısın sen ya?
Squid Game tsunamisi geliyor Keltoş.
Ya yürü git oğlum, şu alarmı kapat ya, Allah'ını seviyorsan.
Uyarı verdiler.
Ne?
Lan oğlum şehirde çalıyor siren sesi o. Kafana vurayım bir tane şöyle.
Ne? Ben oğlum.
Susacaksınız mı artık? Susacaksınız mı artık? Heh. Oh be, kafam ağrıdı ya. Çocuğun ne dediğini anlamıyoruz, seni anlamıyoruz. Bu ne böyle sabah köründe?
Ya anlat hadi, anlat anlat, ne oldu?
<chuckles>
Bak şimdi ben uyuyamadım, tamam mı? Uyku tutmadı. Sonra gittim televizyonu açtım. Televizyonda bir adam çıktı, dedi ki evlerinizden çıkmayın, Squid Game tsunamisi geliyor. Herkes dikkat etsin dedi. Ondan sonra siren sesleri çalmaya başladı.
Senin ben yalanlıyım fakir. Böyle bir şey olabilir mi sence ya?
Aynen aynen. Hadi iyi uykular. Bir daha kaldırmayın, kafanızı kırarım.
Hadi iyi geceler ya.
Aha.
Filmdir o film.
Abi.
Squid Game'miş yok, tsunami'ymiş yok, başlayacağım şeyine de
Gelin lan buraya.
Abi alarm başladı, alarm başladı.
sana da.
Ne oluyor lan?
Alarm çalıyor, görmüyorsunuz mu?
O ne ya?
İnin aşağı.
Ses ne lan?
Ne oluyor?
Oha. Aşırı deprem oluyor, koş.
Ne depremmiş?
Allah!
Saçmalamayın.
Allah! Bu ne? Ne oluyor lan?
O ne be?
Ne lan, etraf polis kaynıyor.
Gençler ne yapıyorsunuz dışarıda?
Allah. Evden kaçıyoruz memur bey. Ev yanacak, şey patlayacak galiba. Tsunami falan olacak.
Ya vallahi seviyorsan ne patlaması, manyak mısın nesin sen ya? Duvar çektik dışarı, dış tarafları görmüyor musun?
Ana.
Aa, ya tsunami bu tsunami mi şey engeller? Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz mu ya? Allah'ım yarabbim.
Daha yapıyor işler, yapıyor.
Abi gelin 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 gelin.
Sakar, Sakar. Bana bak, bu duvarla tsunami'den kurtulacaklarını sanıyorlar. Bunlar kafayı yemiş.
Aa, işçiler çalışıyor. Şuna bak.
Lan oğlum duvar örüyorlar ya. Lan bu duvar onu engellemez. Allah'ım bunlar hiçbir şey bilmiyor ya. Ev yapmanız lazım. Sığınak yapmanız lazım.
Ana baydoktor şuraya gel la, gel la.
Ha, dev köylü.
Vallahi hiç yardım et.
Aa maşallah. Oğlum senin boyun kaç lan?
Ana 2 metre boyum var benim.
Belli belli kilo da almışsın.
Bir şey diyeceğim Mahmut. Bu olaylar gerçek mi lan? Bu tsunami geliyor deniyor.
Ana vallahi gerçekmiş la.
Nasıl gerçek lan? Oğlum bu hikaye değil miydi abi?
Ne bileyim ben Sakar, tsunami'yi hatırlıyorum. Çok kötü bir şeydi.
Bu duvar kurtarır mı diyorsunuz peki?
Efendim kurtarmazsın oğlum, manyak mısın ya? Bizim acilen sığınak yapmamız lazım, ne?
Tsunami'nin boyu ne kadar? Tsunami'nin boyu ne kadar ki?
Vallahi ben duyduğum kadarıyla 20-30 metreye varan dalgalar geliyormuş.
Şimdi dur abi, senin boyun kaç?
Ya boyumu ne yapacaksın Sakar? Adam ne geliyor diyor, duymuyor musun?
Ya şu adam 2 metre desen Sakar şuraya gelir, burası maksimum 5 metre, bize 20-30 geliyor, manyak mısın?
Allah!
Bak Sakar, şu binadan büyük dalga gelecek şimdi.
Ne yapacağız lan, nasıl kurtulacağız?
Ya İşte sığınak yapmamız lazım.
Kendimize sığınak yapacağız. Ama nasıl?
Game moda geçemiyoruz, yaratıcı moda
Lan!
Yaratıcı mod için şu Mahmut'a sorabiliriz.
Sakar buraya basın lan, buraya basın. Bak.
Ne oluyor?
Bak.
Lan herkes yaratıcı moddaymış köyde. Oha.
Dur. Aa, yaratıcı moddayız.
Uçabiliyorum.
Yaratıcı moddayız.
Oo!
Oh be. Tamam. Şimdi dur. Güzel bir sığınak yapalım.
Bir şey diyeceğim.
Ne bakalım Melis abla.
Zemini ben yapacağım. Zemini bana bırakın.
Ne?
Söyle.
Ha, yer altına sığınak yapmamız lazım.
Anlamadım Sakar, ne diyorsun?
Yerin altına mı?
Bir şey diyeceğim dedim.
Ha, vazgeçtim, demeyeceğim.
Niye?
Sakar yerin altına mı yerin üstüne mi?
Yerin altına mı yapalım? Sence? Söyleyeyim. Ya yerin altına mı üstüne mi?
Hem
Altına altına.
Altına altına.
üstüne hem üstüne. Hem üstüne hem altına.
Tamam o zaman. Üstüne fakir yapsın. Melis ablayla biz alta gidiyoruz. Fakire sen de yardım et. Şöyle.
Tamam şöyle hop. Üst zemini Allah yanlış yaptım.
Ne oluyor lan? Şöyle.
Heh, üst zemini bundan yapalım.
Aa. Ya abi şimdi dur ya. Heh, tamam şöyle.
<laughs> Allah.
Hop bunları hemen alalım şöyle.
Şuna bak her şeyi kendi yapacak sanki.
Tamam be, yardım ediyor işte Melis abla. Gel Melis abla. Dur. Şöyle.
Ne?
Tünel aç, tünel. Hop.
Allah.
Oda yapmamız lazım. Oda yapmamız lazım.
Çok derin yapma. Çok çok mu derin yapacaksın?
Dışını bundan yapalım.
Ana bize de yapın.
Bunu aynen öyle. Bu tarafı da öyle yapalım. Üstünden siz çalışın. Ben sizin yaptığınız işi beğenmiyorum.
Ana abi bize de yapın ya.
Yok ben sizin yaptığınız işi beğenmiyorum.
Yürü lan.
Tamam bu kadar yeter Melis abla. Bu kadar yeter bence.
Ama çok dar yaptın.
Yok burası sadece giriş yerimiz. Şey yapacağız.
Sakar koş yukarıya koş. Nasıl oluyor?
Ha, anladım.
Odamızı yapacağız daha. Heh, şöyle.
Öyle desene Sakar ya.
Ne zannettin?
Ben de oda yapacaksın zannettim direkt.
Sakar yukarı gel yukarı.
He yok.
Bak nasıl oluyor?
Geliyorum.
Gel dışarıdan bak. Bak dışına böyle bir...
Ay.
Gel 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 bak dışına buradan sünger düşündük.
Ama cam fakir. Cam yap, cam.
Ne camı ya, sünger bu.
Tamam.
Cam patlar.
Sakar gel gel. Bak buradan bak buradan. Dışına sünger yapıyoruz. Koruma olacak. Suyu emecek.
Tamam abi suyu hemen de bir kısmını hemen. Camda yapın da bari dışarıyı izleyebilelim.
En üstü camdan yapacağım Sakar. En üstü kırılmaz camdan.
Dur.
Çatı ondan olacak.
Çatı değil ya. Şuradan cam yapalım da etrafı izleriz.
Hayır hayır, en üstü yapalım.
Süngeri de aç.
Üstü komple cam.
Bundan yapın, bundan.
Aynen öyle. Sakar doğru söylüyor bak bunlar güzel.
Fakir bunlar kırılmaz bak.
Siz bilmiyorsunuz.
Bak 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 fakir bak nasıl oldu ama bak.
Yok, sevmedim ben.
Ya dışarıyı nasıl izleyeceğiz?
Ya niye sevmiyorsun ya?
Tsunami gelecek fakir kafayı mı yedin?
Melis abla gel sen odaları yap.
Ben izlemek istiyorum.
Geldim geldim, buradayım.
He tamam sen odaları yap dur, ben abişlere yardım ediyorum biraz şöyle arkadaşlar.
Tamam tamam, ben burası bende.
Hop şöyle hemen camlarımızı yapalım. Dışarıda görmemiz lazım.
Ana bize bak hele la sığınak yapıyor la.
Ne? Size mi yapıyor?
He sizden iyi yapacağız oğlum görürsünüz siz.
Abi bize yapıyorsunuz diyor.
Yo onlara yapmıyoruz kendimize yapıyoruz. <laughs>
He, bu fakir bu cam kırılmaz mı oğlum şey tsunami'de?
Kırılmaz. Sen güven bana, destekli cam.
Abi sence kırılır mı?
Vallahi hiç bilmiyorum Sakar.
Allah halledim bilmiyorum ben de. Şöyle arkadaşlar hemen odaları yapmaya başlayalım. Sabahtan beri zaten uykumu da alamadım fakir yüzünden. Bir horluyor bir horluyor, kulağımın etini yedi ya.
Ben asla horlamam Sakar.
Ya yürü git.
Ay kapat kapat.
Hayatta görünmemiştir benim horladığım.
Vallahi horluyor fakir ya. Kulağımın etini yedin ya. Şöyle.
Horlamam.
Hop. Bu arada dün gece yemek yemeye kim çıktı?
Ben niye?
Sen mi? Akşamın 7'sinde nasıl yemek yiyorsun sen?
Niye yemeyeceğim ya, acıktım.
Allah'ım yarabbim ya, deli bak.
Akşam değil ya sabaha doğru yedi ya. Sakar sen hiçbir şey hatırlamıyorsun ha.
Akşam da yedi.
Akşam yemeğini niye garipsiyorsun ki?
Ya bir yemeğimiz var, ona da bırakın ya.
Yemesi lazım zaten.
Allah Allah.
Şişko olacak fakir arkadaşlar.
Hmm.
Fakir şişko olacak diyenler yorumlara yazsın. Ben de şişko olacak ya bu.
Ne olmayacağım.
Şöyle hop bunları hallettim. Tamam. Şimdi şöyle yaptık. Hop. Siz ne yaptınız? Nasıl oldu?
Vallahi güzel gidiyor.
Güzel gidiyor işte, konuşmuyoruz valla, odaklandınız galiba.
Aynen öyle. Şurayı halledim, ondan sonra görüşeceğiz.
Valla ben izliyorum da abi sen bir şey yapmıyor gibisin ya fakir.
Bakacağız.
Heh.
Abi işte nerede, ne yapıyor abi?
Ya yer altına girdim ya.
Bilmiyorum ki.
Ufak bir işim vardı. Niye öyle hemen artistleniyorsunuz? Durun bir. Şimdi bir dakika, buraya önce şunu alıyoruz.
Allah Allah, sen niye çalışmıyorsun?
Sakar buraları ben yaptım zaten.
Oraya fakir yaptı.
Fakir alt tarafı cam yapıyordu. Çok kötü olmuş. Şuna bak. Leş gibi duruyor.
<laughs> Fakir yaptı laf ediyor.
Mükemmel.
Onu kıracağım kıracağım, ona söyle.
<laughs> Meleş abla sen ne yaptın?
Ya.
Tabii onu kıracağız. O çok kötü olmuş.
Buraları hallediyorum.
Oh mükemmel oldu.
Odanın büyüklüğüne bakayım Meleş abla ne kadar büyük yaptın. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Bence çok güzel yaptım.
Ana iyi iyi. Farklı farklı odalar yapmış. Ben de sol tarafa bir yer yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, bu kadarcık büyüklük yeterli olur.
4 tane oda yaptım be, yapma sen.
Bir tane daha yaptım ben, burası olur.
Tamam yap. Mutfak yaparız orayı da.
Şimdi ben hangi blokları kullansam? Vallahi kafam karışmadı değil. Şimdi <clears throat> ben de yeşil kullanacağım bu odaya.
Ben beyaz kullanıyorum duvarlara.
Şöyle. Burası arkadaşlar bilgisayar odamız olur en fazla. Şöyle hemen halledelim. Fakir.
Bunları da ver.
Ne?
Orada işin var mı?
Great.
Var.
Ne yapıyorsun şu an?
Kapı.
Ben geldim.
Kapı mı?
Hop.
Hı hı.
Heh, duvarları yapıyorum.
Erzak odası lazım bize. Neresi olacak?
Meleş abla 4 tane oda yapmış. Oradan bir tanesini erzak odası yap.
Tamam, şu küçük odaya erzak odası yaptım.
Tamam, küçük erzak odasını oraya yap. Yemeklerimiz orada arkadaşlar. Hapur hapur yeriz. Vallahi fakir düzenleyemen lazım. Vallahi tsunami'den kurtulmamız gerek ha.
Ya Sakar burada şey kapısından yok ya. Yerden açılan kapıdan yok.
Nasıl yok?
Yok.
O zaman normal kapı kat, demir kapı kat.
Tamam o zaman ben halledeceğim. Şey var mı? Ondan da yok ya.
Ne var mı?
Of. Gizli kapı da yapamıyorum.
Ne yapalım? Ne yapalım fakir?
Fakir çok sesi çıkıyor. Hadi elin çalışsın ya, ağzın değil.
Çalışıyor abi bir yandan ama bir yandan da konuşuyor. Sen hiç konuşmuyorsun.
Ben mi konuşmuyorum? Ya ben konuşunca senin canın sıkılıyor.
Yo, ne canımız sıkılıyor? Fakir varsa hep kızıyor zaten.
<laughs> Çünkü hep sana kızıyorum.
Alıştık artık fakirle. Fakirin yemek yemesine kızıyor. Benim okula gitmeme kızıyor.
Neyse şurayı bir halledim, görüşeceğim seninle.
Fakir?
He.
Burası da güzel oluyor ama. Oo, nasıl oldu lan öyle?
Sen ne yapıyorsun? Ben izlemeye gidiyorum seni.
Burayı bitirdim.
Şöyle bakalım bir. Vay! Fakire bak sen. Yukarıda şey yapmış. Treple kapatmış burayı. Aha. Kola ne alakalı?
Oğlum kolasız olmaz lan.
O makineleri ben koydum oraya ona göre.
<laughs> Hani sen koymuştun lan fakir?
Ya seni kandırıyor fakir.
Ben koydum demedim ki. Ben koydum diye bir şey demedim ki. Kolasız olmaz dedim sadece. Yalan mı?
Yo, fakir doğru söylüyor bu arada.
Heh.
Ben kola içmem valla. Yemekte kola içen şeydir. Hastalıktır.
Yok, kola güzeldir. Ben severim.
Neyse ya durun şimdi, kolay molay boş verin.
Meleş ablaya yasak.
Tsunami geliyor dediniz.
Meleş ablaya yasak.
Ya fakir çık.
<laughs>
Gençler, bayanlar, duyanlar var mı beni?
Vallahi 10 numara oldu. Oha
Aha biri sesleniyor lan.
Aha.
Sakar Sakar biri sesleniyor bak şuna.
Tsunami'nin yaklaştığı görülüyor.
Hı.
Hı? Nasıl lan?
Kapıları da koydum. Sakar gel gel gel, erzak odasına bak Sakar, koş.
Yaklaşmışlar.
Abi tsunami nasıl yaklaşıyor ya, Allah Allah.
Burayı fakir yapar, sen benimle gel.
Heh, geldim bakıyorum.
Gel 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 gel. Erzak odası nasıl olmuş?
Nerede?
Tamam dur dur, burası değildi. Heh.
Vay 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 vay. Ama abi ya.
Nasıl?
Patatesi fazla kat. Ha yapacağım ben portakalı?
Gel gel aha bak aha bak burada var. Bak burada da var.
He. Tamam.
Yetmez mi Sakar?
İyi iyi. Fakir dondurma da var lan.
Oo, dondurmasız olmaz, ben geliyorum yemeğe şimdi.
Lan söyleme çık dışarı.
Yeme lan yeme, niye yiyorsun oğlum ya? Sonra yiyeceğiz. Allah Allah, her şeyi yemek istiyorsan de.
Yok ya. Çık bakayım erzak odasını bir keşfedeyim ben.
He yok, çık lan şuradan, çık çık.
Aha.
Al işte.
Abi bu kapıyı sen şifre katsana abi.
Yeni dondurma yesem, yeni dondurma yesem. Bir bakalım.
Bu camlar inşallah patlar görürüm ben sizi.
Ya, dondurma vardı.
Çık lan dışarı.
Ana, bu ne lan?
Çık dışarı. Çık dışarı.
Huu, ya, tamam ya.
Heh, oldu.
Heh tamam. Fakir bu kapıyı artık şey yapıyorum ben. Heh böyle demirden yapıyorum, artık giremezsin. Tamam.
Aç şu kapıyı.
<laughs> Fakir arkadaşlar artık aç aç bırakacağım. Ağlama lan.
Burası burayı salon yapacağım. Mutfakla salon.
Buraya ne yapacağız abla? Sen iyi biliyorsun. Buraya bak buraya.
Hı.
Nereye?
Ben burada yat.
Buraya ne yapalım?
Burası fakirle senin odan olsun.
He fakir hangi yatağı istiyorsun? Gel gel kendi yatağına kat.
Ya burayı açana kadar ben hiçbir şey yapmam.
Ben mutfağı yapıyorum.
Ya fakir gel şuraya ya, yatağını kat.
Olmaz.
Niye fakir?
Açın şu kapıyı, canım yemek istedi. Yemek yiyeceğim, acıktım. Aç ayı oynamaz.
Yemeyeceksin Allah Allah. O bizim depomuz fakir. Başka yemeğimiz. Abi şuraya bir şey de.
Ya fakir sen de dur artık Sakar'a bulaşıp durma.
Aç ayı oynamaz ya.
Ya kalk lan kalk kalk, yardım et bana. Kendi yatağını kat. Şöyle hop buraya kattım ben. Bir de kendime saat katacağım arkadaşlar. Sabah erken kalkarım. Bakarım arkadaşlar belki tsunami'nin suyu geçmiştir. Şöyle saat nerede fakir?
Clock yaz.
He?
Al Sakar al.
Heh buldum.
Koydum.
Ben kattım. Şöyle fakiri de katalım. Tamam. Başka ne yapalım fakir odamıza?
Başka ne yapalım? Sakar saat ilerliyor baksana.
Ben yukarıda biraz daha düzenliyorum.
Ana saat
Tsunami 6, 4 gibi gelecekmiş Sakar. Bak neredeyse 3 oldu saat.
4 gibi mi geldik? Nereden biliyorsun lan sen? Sen mi yapıyorsun yoksa?
Öyle uyarı vermişlerdi bak. Saat 3 olacak neredeyse. Bir saatimiz kaldı.
Tabii arkadaşlar neyse. Şöyle tamam, yatak odamız bizim oldu da fakir şuraya bilgisayar falan kat, ben içeri gidiyorum. Şöyle hemen arkadaşlar gidelim biz. Abi sen ne yaptın?
Sağlık yerini yapıyorum. Heh, bize bir şey olursa diye burayı ayarladım.
Bakayım şöyle bir. Vay.
Şura şura bak burası.
Abi bunlar ne?
Sağlık işte bir şey olursa diye ya burada kalırsak o gün.
Ha, bu helyum değil mi? Neyse abi sen buraya hallet dur, ben aşağı gidiyorum. Fakir yardıma geldim.
Bitti ki.
Bak ya şuna bak ya. Bir aşağı bitiremediniz bana laf ediyorsunuz.
Tamam. Ay bilgisayarları da katmış.
Oo Sakar 4 oldu saat. Başladı tsunami bence. Hii, hızlı olalım.
Nasıl başladı? Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Aa buraya gelmesi birazcık daha zaman alabilir bence.
Bak bak bak.
Ana!
Kendilerine oda yapmışlar.
Melis abla ne güzel yapmışsın mutfağı.
Hey, güzel oldu değil mi?
Ulan.
He,
Buraya şimdi televizyonla koltuk da ekleyeceğim.
oturma odası nerede? Fakir hala yemeğin orada bekliyor. Oğlum sen manyaksın ha.
Aha aha burayı yapıyorum.
Ben bundan almak istiyorum. Bir tane yemek yiyeyim
Hop.
Abla bir de normal koltuk kat. Aynen. Aa.
Aşkım bize öyle bir yer yapıyorum ki çok
Bir de lamba koyalım.
Onu kıracağım.
güzel oluyor.
Üzgünüm.
Süper süper tamam. Şimdi.
Bir de bundan koymak istedim abla. Şuraya.
Ne? Koy tamam. Bura tamam.
Abla size tamam o zaman.
Mutfakla salon tamam.
Abla gelsene gel gel buraya kendi odanı yap sen. Abi işte yatacağımız yeri buraya yapın siz.
Nereye?
Ben yaptım ya.
Sizin yatak odanız yok.
Oho, siz uğraşıp duruyorsunuz sabahtır.
Tamam abi şey yapmış. Buraya ne yapacağız lan o zaman?
Peki, tuvalet yapmadık, banyo yapmadık. Çeylin.
Tuvaletsiz olur mu?
<laughs>
Vallahi yolun ortasına yaparım ha.
Yol yok burada.
Arkadaşlar fakire var ya tuvaletsiz olmaz.
Bekleyin.
Fakir gel lan buraya tuvaletlerini yap gel gel.
Çek bakalım, tuvalet dedim mi akla ben gelirim.
Tuvalet işi fakir arkadaşlar.
Ha, ben yapıyorum.
Ben yukarı gidiyorum kontrol edeceğim. Bakalım arkadaşlar tsunami geliyor mu? Şöyle hemen yukarı gidip bakalım bakalım şöyle. Hemen kapı nerede? Yukarıda bir hata var.
Kapının olmaması normal. Tsunami yoksa içeri girer Sakar.
Abi nereden çıkış yapacağız?
Çıkmayacağız.
Niye?
Niye çıkalım, tsunami'de öleceğiz mi? Allah Allah.
Ben bir tane şöyle bir yine arkadaşlar bir kapı yapayım ben. Bir dakika. Şöyle.
Uy, çamaşır makinesi koymadık.
Çamaşır makinesi o da var, temizlik lazım.
Çöp kutusu.
Şöyle arkadaşlar şunları katayım ben. Hop tamam. Tamam Mahmut geliyor mu lan?
Hani arkamda?
Arkamda mı? Bakayım şöyle bir. Mahmut emin misin lan geldiğine? Allah! Ah fakir yukarı gel. Fakir.
Ay, işim var azıcık.
Fakir. Tsunami geliyor. Tsunami geliyor. Oha buraya bakın lan buraya. Oo, sikibiri.
Ne oluyor lan?
Bu ne lan?
Sakar! Sakar ne oluyor?
Abi Squid Game tsunami'si geliyor. Çok büyük geliyor. Oha.
Saçmalama, gerçek miymiş lan?
Ben tuvalete gidiyorum.
Gerçekmiş oğlum.
Beni ararsanız tuvaletteyim.
Fakir kaçma. Fakir kaçma tuvalete falan.
Geldim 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 lan geldim ben geldim.
Allah.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Ne?
Yukarı gelin, yukarı gelin.
Abla geldi geldi bu ne?
Sakar bak. Bu kapı kırılır.
Geldim geldim.
Bu kapı kırılır Sakar ya.
Allah kahretsin arkadaşlar bu ne lan?
<gasps> O ne böyle?
Öleceğiz vallahi öleceğiz.
Bu demirler kırılır.
Yok abla kırılmaz kırılmaz.
Vallahi geliyor. Kırılmaz inşallah. Ama şu camlar kırılırsa fakirle görüşeceğim.
Fakir kırılmaz değil mi lan?
Camlar kırılır.
Fakir.
Vallahi fakir koymuş. Geri çağırın onu hemen.
Geliyor vallahi geliyor.
Fakir.
Tuvaletteyim ben.
Ayna la kurtarın bizi.
Arkadaşlar.
Üzgünüz Mahmut, yerimiz yok.
Lan madenciler hala çalışmaya devam ediyor. Oğlum geldi geldi çalışmayın.
<laughs> Oğlum ona yetmez dedim sana 20-30 metre diye geldi neredeyse.
Camı değiştir, camı değiştir.
Allah kahretsin.
Hayır, ben camıma güveniyorum. Ben camıma güveniyorum.
Camlar kırılır.
Dokunmayın.
Arkadaşlar.
Dokunmayın dedim size.
Bak bak aşkım bak, mermi bile geçirmiyor.
<laughs>
Bak nasıl kırılacak bak.
Geldi.
Şuraya bakın.
Vallahi geldi. Arkadaşlar şunun tipine bakın.
Aha geldi.
Vallahi geldi.
Aha geldi sana. Allah öldü.
Öldü.
Lan
Allah
Ölmek.
gerçekmiş.
öldü.
Ölmek, ölmek. Ne olur ölmek.
Golden Apple in, Golden Apple in.
Ana ölüyorum la.
Ana bunlar gitti.
Cam kırılmaz inşallah.
Hayır, evin dayanması lazım.
Cam kırılmaz inşallah.
Aha geldi.
Dur dur dur, sakin ol, sakin ol. Hadi dayansın ev.